Herkese merhaba. Yalı Çapkını dizisinin bu haftaki bölümünde önemli gelişmeler yaşanacak. Setten paylaşılan kareler ve aldığımız bilgilere göre dizide birçok gelişme yaşanacak. Geçtiğimiz bölümün son sahnesine damga vuran Seyran'ın Halis Ağa'ya ne diyeceği merak konusu oldu. Bir taraftan Seyran Ferit'i ele verecek lafları devam ederken bir taraftan da Seyran Ferit'e kıyamayacak lafları seyirciyi daha da meraklandırdı. Merak edilen bir diğer konu ise Pelin hamile mi yoksa diziye tamamen veda mı etti? Diziden aldığımız bilgilere göre Pelin karakteri diziye veda etmeyecek. Seyran ve Ferit'in etrafında dönmeye devam edecek. Bir diğer iddia ise Pelin'in Serter tarafından kaçırılmasıydı. Arkadaşlar, böyle bir durum yaşanmayacak. Çünkü Serter karakteri diziye konuk oyuncu olarak dahil oldu. Pelin'in hamile olma durumu ile ilgili şu anda net bir bilgi yok. İleriki bölümlerde Pelin'in ailesi de diziye dahil olabilir. Diziye yeni yüzler gelebilir. Bir diğer soru ise Seyran'ın Halis Ağa'ya gerçeği anlatıp anlatmayacağı oldu. Seyran öfkeyle her şeyi anlatabilir ve Halis Ağa da Seyran'a hak verebilir. Böyle bir durumdan sonra Halis Ağa Ferit'i adam etme çabasına girebilir. Aldığımız bilgilere göre Yalı Çapkını dizisinde şirket sahneleri de çekilmeye başlandı. Ferit dedesinin emriyle şirkette Fuat ile birlikte çalışmaya başlayabilir. O sırada Seyran da Efehan ve Defne ile çalışacak. Seyran'ın daha da ünlenmesi ve başarılı olması Ferit ile aralarında tartışmalara yol açacak. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.